Merhabalar. 2021 yılının ilk çalışması bu videomuz. Yine bu video çalışmasında küresel aklın Orta Doğu'da 30-35 yıldır hayata sokmaya çalıştığı proje üzerinde duracağız. Kimisi buna Amerika'nın bölgeyi yeniden dizayn etme projesi diyor. Kimi Orta Doğu'yu yeniden şekillendirme projesi diyor. Kimi Büyük Orta Doğu projesi diyor. Değişik değişik isimlerle adlandırılsa da biz küresel aklın bölgedeki projesi diyoruz. Bu projenin içerisinde ne var ne yok, son 30-35 yıldır sahada yapılan çalışmalarla insanlar arasında bir fikir oluşmasına sebep oldu. Yani içerisinde ne olup ne olmadığı ile ilgili insanların kafasında bir fikir oluştu.
Biz daha çok ne olmayacak, yani bu projede, bu projenin hayat bulduktan sonra Orta Doğu'da neyin olmayacağını göstermeye çalışacağız bu çalışmamızda. Bize göre küresel aklın yeniden şekillendirdiği Orta Doğu'da artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yani olacaklar üç aşağı beş yukarı göründü. İnsanlar bununla ilgili bir fikre de sahip oldu. Bu çalışmamızda biz nelerin olmayacağını konu edeceğiz. Yani çalışma bu videonun bu çalışmanın amacı bu. Nelerin olmayacağı. 1. Irak bölünecek. Yani bu net. 1990'lı yıllarda bunun için zaten parçalara ayrıldı. Projenin içinde mevcut Irak olmayacak. 2. Suriye bölünecek. Bunun için birkaç yıldır parçalara ayrılıyor zaten. Projenin içinde mevcut Suriye'de olmayacak. 3. İran'ı bölecekler. Ama önce parçalara ayrılması lazım. Tıpkı Irak ve Suriye'de olduğu gibi. ABD ve İsrail bunun için can siper çalışıyor. Her an mücadele ediyor. Projenin içinde mevcut İran'da olmayacak. 4. Türkiye'nin bölünmesi kaçınılmaz. Türkiye'de tıpkı Irak, İran ve Suriye'den farklı bir konumda olduğu için onun parçalanma süreci yaşanmadan direkt bölünecektir. Yani Türkiye'nin farklı bir konumu var. Türkiye'de farklı bir konum biçiliyor bu anlamda. Bununla Türkiye'nin parçalara bölünmeden, yani o hazırlık süreci yaşanmadan son aşamada direkt bölüneceğini söyleyebiliriz. Tabii bunu videonun ilerleyen bölümlerinde daha net ifade edeceğiz. Nasıl, ne şekilde. Tekrarlamakta fayda var. Türkiye'nin bölünmesi kaçınılmazdır. Türkiye'de Irak, İran ve Suriye'den farklı, yani farklı bir konumda olduğu için o parçalanma süreci yaşanmadan direkt bölünecektir. Ancak önce NATO'dan atılması gerekiyor. Bunun hazırlıkları yıllardır yapılıyor. Projenin içinde mevcut Türkiye olmayacak.
5. O coğrafyada artık hiçbir güç Kürtlere dönüp Kürdistan nerede diye bir soru da soramayacak. Çünkü bölgenin en güçlü ülkesi Kürdistan olacak. 6. Kimse Kürtlerin %80'i Müslümandır diye bir oran veremeyecek. Çünkü Kürtler İslamcıları özgürlüğe gittiği yolda çok iyi tanıdılar. O yüzden Kürtlerin %80'i İslamlar, yani Müslümanlar arasında, yani İslam'la arasına mesafe koyacak. %20 de artık kontrol edilebilecek, katlanabilecek bir durum olabilir Kürtler için. Yani bu proje hayata geçtikten sonra ancak Kürtlerin %20'si yüksek sesle ben Müslümanım diyebilecek. Çünkü ifade ettiğimiz gibi Kürtler 100 yıldır özgürlüğe giden yolda İslamcıların, İslam'ın, Müslümanların gerçek yüzünü, Kürdistan'ın nedenli düşmanlık yaptıklarını çok iyi bir biçimde gördü. Ve bunu artık şey yapamazlar, yani gizleyemezler bu yüzlerini. Dolayısıyla projeden sonra %80'i Müslümandır denilen Kürtler için ancak %20'si Müslümandır denilebilir. Bütün bunlar hesaba katılarak bu proje şu anda müthiş bir biçimde hayat buluyor bölgede. Yine yani bugüne gelirsek, bugün geldiğimiz nokta itibariyle bölgede hiçbir güç buna, küresel güçler de dahil, Kürtlere kaybettirme gücüne sahip değildir artık. Yani Kürtlerin şu anda korumuş oldukları güç ve almış oldukları pozisyon nedeniyle bu bölgede onlara kaybettirebilecek bir güç yoktur. 100 yıla aşkındır Kürtler hep savaştığı halde yenikti biliyorsunuz. Ancak bu yenilme hali son 25-30 yıldır, yani geçtiğimiz son 25-30 yılda zaferden zafere evrildi.
Güneydeki referandumla birlikte bu zafer Kürtlere bağımsızlığın kapısını da araladı. Kürdistan düşmanları yek vücut halinde bu kapıyı yeniden Kürtlerin suratına kapatmaya çalışıyor. Bunun çalışmaları yapılıyor. Yani maalesef yapılıyor. Dolayısıyla düşman da yani bu projenin hayata geçmesini önlemek, bu projeyi sekteye uğratmak için karşı taraftan da çalışmalar yapılıyor. Yani kimdir bunlar? İşte bölgedeki bazı güçlerle birlikte hareket eden Türkiye, Irak, İran ve Suriye, yani Kürdistan'ı işgal eden dörtlü devlet zinciri. Bölgesel gericiliği kullanıyorlar. Bu yani yeniden Kürtlerin suratına bu kapıyı kapatmak için bölgedeki gerici güçlerle birlikte ittifaklar geliştirip Kürtlerin suratına bu özgürlük kapısını kapatmaya çalışıyor. Ancak bu işe yaramıyor. Bu hamleleri Kürdistan düşmanlarını yani sonuç itibariyle teslime götürecektir. Çünkü bundan bir sonuç alamayacaklar. Yani bunların bu gericilerle birlikte attıkları, yani bu özgürlük kapısını aralayan Kürtlerin açtıkları bu kapıyı suratlarına kapatmak için bölgenin gerici güçleriyle birlikte Kürtlere karşı ittifak halinde saldıran işgalci güçlerin bilmediği bir gerçek vardır. Bu saldırılarla Kürtleri mevzilerinden geri ittiremezler. Kürtler mevziyi bilerek bırakmışlardır. Yani Kerkük'te buna bilinçli bir bırakma diyebiliriz. Bu stratejik bir hamledir. Dikkat edin, burada işgal zincirinin müttefikleri bölge gericiliğidir. Dün besledikleri Suni IŞİD kelelerine ne kadar melhem olduysa bu ittifak, yani bölge gericiliği, bu onun Şii versiyonunu da o kadar, yani bu onun Şii versiyonuna da o kadar merhem olacaktır. Kürtlerin bölgedeki müttefikleri ise, yani biliyorsunuz küresel gücün bölgede verdiği uygarlık savaşının ilerici güçleri, yani ABD, yani İsrail, yani Fransa, yani Almanya, yani Belçika, Yani uygar dünya. Kürtlerin müttefikleri uygar dünya, küresel akıl, işgalcilerin müttefikleri ise bölge gericiliği. Dolayısıyla bölgenin uygar güçlerine karşı bu bölgedeki gerici güçlerin hiçbir şansı yoktur. Yani kim söylemiş bilmiyorum ama doğru söylemiş. Yani korkunun ecele faydası yoktur. Cin şişeden çıkmıştır. Burada şişe küresel akıl, Orta Doğu'yu yeniden şekillendirme projesi, cin de bağımsız Kürdistan'dır. Tabii ki her şey böyle kolay olmayacak. Eğer gerçekten Kürtler güçlü bir Kürdistan devleti istiyorsa ki bunu referandumda %93'lük bir oranla istediklerini beyan etmişlerdir. Daha önce yaptığım bazı çalışmalarda, yazdığım bazı yazılarda gerçekleri şöyle ifade etmiştim. Hani bu referandum sonuçlarıyla ortaya çıkan gerçekleri şöyle ifade etmiştim. Bu oran, yani %93'lük bağımsız Kürdistan'dan yana ortaya çıkan bu irade Kürdistan'ın dört parçası için düşünülebilir. Eğer gerçekten Kürdistan'ın dört parçasında Kürtlere böyle bir referanduma gitme fırsatı verilirse sonuç değişmeyecektir. Yani güneyde olduğu gibi diğer üç parçada da sonuç hemen hemen aynı çıkacaktır. Yani şimdi bağımsız güçlü bir Kürdistan'a gelelim. Bu referandum ya da sonrası bağımsızlık ilanı hani bunu zaten sanırım güneydeki Kürdistan yönetimi de biliyordu. Biz projenin bittikten sonra Kürtlerin bağımsızlık ilanına gelecek olursak yani bu referandum sonrasına benzemez. Bu güçlü bir Kürdistan'ın kurulması için Kürtlerin gerçekten milli bir duruşla Kürdistan'a olumsuz yönelen her güce karşı inançlı bir savaş vermeleri gerekiyor. Unutmayalım. Kürdistan'ı dört işgalci ülke çevirmiş. Dört işgalci ülkeyi düşürebilmenin yolu da Kürtlerin milli bir duruşla verebileceği bir savaşa bağlı. Eğer Kürtler milli bir duruşla inançlı çetin bir savaş yürütmezlerse işte o zaman bağımsızlık hayalleri gerçekten hayal olmaktan öteye gitmez. Çünkü Orta Doğu'yu yeniden şekillendirmeye çalışan güçler Kürtlerin kara kaşı, kara gözü için Kürtlerle ittifaka girmiyor. Kürtlerin bu savaş gücünü hesaplayarak Kürtlerle müttefik ilişkilerini geliştiriyor. Kürtler bunun yerine dedikodu yaparak, birbirlerini satarak, birbirlerinin kuyusunu kazarak filanca şeyhe, filanca mire, filanca pire, filanca lidere kul, köle olarak filanca liderin bastığı toprağı yiyerek, cephede parti flamalarını sallayarak böyle ciddi bir savaşı vereceklerini düşünüyorlarsa gerçekten yanılıyorlar. Bağımsızlık şeye saygı duyarak, liderin ayaklarının altındaki toprağı yiyerek, öperek kazanılmış bir şey değildir. Dünyada böyle bağımsız olmuş hiçbir ulus da yoktur. Bağımsızlığı savunan her Kürdün bunu kafasının içine yazması lazım. Bunu defalarca çeşitli programlarda da ifade ettik, çeşitli yazılarımıza da konu ettik. Bunlar büyük, yani eğer gerçekten bağımsız güçlü bir Kürdistan ilanı yapılacaksa bunlar büyük savaşlar sonunda, yani bugüne kadar bağımsızlıklarını ilan eden birçok halk, birçok toplum da büyük savaşlar sonunda elde etmiş kazanımlardır. Yani öyle kimse altın tepside sunmamış bağımsızlıklarını. Kürtlerin farklı bir özelliği yok. Kürtleri de bu süreçten bağımsızlıkla çıkmalarının yolu düşman karşısında dik durmaları ve çetin bir savaş vermeleriyle mümkün olabilir. Kürtlerle kaderleri ve düşmanları hemen hemen aynı olan Yahudiler 1948'de bugünkü İsrail devletini ilan ettiklerinde tıpkı bugün Kürdistan'a dört ülkenin savaş açtığı gibi Suriye, Irak, Lübnan, Ürdün ve Mısır aynı anda İsrail'e aynı anda savaş açtılar. Yani tıpkı bugün hani gerek gördüklerinde zaman zaman dörtlü işgal zincirinin Kürdistan'a savaş açtığı gibi, tekrarlıyorum, o süreçte bağımsızlığını ilan eden İsrail'e, İsrailoğullarına, İsrail devletine yine dört İslam ülkesi, dört Arap ülkesi birleşip Savaş açtı. Hangi ülkelerdi bunlar? Başta Suriye, Irak, Lübnan olmak üzere Ürdün ve Mısır ve bunları, yani bunlar resmi olanlar, bunları kerhen destekleyenler de var. Aynı anda İsrail'e saldırdılar. Kararlı, inançlı, mazlum İsrail bağımsızlığa odaklandığı için Kuzey ve Doğu'da Suriye, Irak ve Lübnan orduları teker teker yenilgiye uğrattı. Buna karşın İsrail ordusu Jerusalem koridor açma girişimleri ağır kayıplara karşın gerçekleştirilemez. Aynı anda güneyden Mısır ordusu cephe açar ve Tel Aviv'e doğru hızlı bir biçimde ilerler. Onların Tel Aviv'e girişleri büyük zorluklarla engellenir. Ancak doğrudan gelen Mısır ve Arap orduları Bet Nahmin'i ele geçirmiş, Jerusalem'e saldırı başlatmışlardı. Bu girişimler üzerine yenilip geri çekilen Suriye ve Lübnan ordusu kuzeyden tekrar saldırıya geçer. Çok ağır kayıplara rağmen 10 günlük olağanüstü direnişle İsrailler çemberi kırıp tüm Arap ordularını yenilgiye uğratırdı. Kürtler de bu İsrail oğullarındaki potansiyel gibi bir potansiyel var. Yani ne de olsa Kürtler de Eyyubi'nin torunları. Hani Eyyubi'nin Kürt'e Kürdistan'a kattıkları tartışılır. Kürdistan için ne yaptığı tartışılır. Ancak bütün dünyanın kabul ettiği yiğit yürekli bir savaşçı komutan. Ve aynı zamanda zeki bir komutan. Dolayısıyla Yahudilerde olan bu potansiyel Kürtlerde de mevcut. Bunu da Eyyubi'nin gerçeğinde bir dönem Kürtler göstermiş oldu bütün dünyaya. Ayrıca İsrailoğulları da dünyadaki en yakın akrabaları, yani Kürtler var olan milletler arasında İsrailoğullarına en yakın, hatta akraba diyebileceğimiz düzeyde yakın, onlarla hemen hemen birebir birçok kültüre, tarihsel geçmişe sahip bir halk. Dolayısıyla Kürtlerde böyle bir potansiyelin olduğunu söylemek yanlış olmaz. Mele Mustafa Berzani, Kazi Muhammed gibi milli duruşa sahip öncüleri de var.
Ama her ne hikmetse son 50 yıldır Kürtler verdikleri mücadeleye bu ruhu yani henüz katamadılar. Ancak bunu zamanla yani Kürdistan'ın bağımsızlığına yakın bu ruhu yeniden elde edebileceklerine olan inancımız tamdır ki küresel akıl da böyle bir inançta sahip olmuş olmalı ki Kürtleri bölgede müttefik olarak görüyor. Bu anlamda Kürtlerle birlikte Kürdistan'ın bağımsızlığı için <clears throat> özür dilerim, bir çalışmanın içerisinde. Hani son olarak buraya ekleyeceğimiz şudur. Kürtler 50 yıllık mücadeleye henüz bu ruhu katamadılarsa yani biz yani umut anlamında şunu söyleyebiliriz. Hani umarız bundan sonra birlikte hareket edilir ve Kürtler akıllarını başına alıp Salahaddin Eyyubi'deki o savaşçı gücü de ortaya çıkararak kendi savaş güçlerinde o ruhu ortaya koyarak Kürdistan'a yönelebilecek bu işgalci güçlerin tehditlerine karşı çetin bir savaş verir. Zaten dünyada hiçbir ülke, hiçbir halk kendisine sunulan hazır tepside verilen bir bağımsızlığa sahip olamamıştır. Dünya bağımsızlık, yani halkların, ulusların bağımsızlık tarihini incelediğimizde bunların hemen hemen hepsinin çetin savaşlar sonunda elde etmiş olduğu kazanımlar olduğunu göreceğiz. Dönem dönem Kürtlerden, Kürt çevrelerinden, Kürt örgüt, Kürt yapı, Kürt liderlerinden işte biz Kürdistan'ın bağımsızlığına pek sıcak bakmıyoruz. Bize böyle bir bağımsızlık altın tepside sunulsa dahi elimizin tersiyle iteriz gibi söylemler duysanız da bunlara itibar etmeyin. Amerika, İsrail, bölgeyi dizayn eden güçler bu söylemlerin sahiplerini de aşacak. Onları da muhakkak Kürdistani bir çizgiye getir. Onları düşündüğü Küresel akıl sonuç itibariyle böyle düşünen Kürtleri bölgede düşündüğü bağımsız Kürdistan çizgisine çekecektir. Bundan asla kuşkumuz yoktur. Zaten son 35 yıllık pratik bunu gösteriyor. Buna karşı direnen Kürt örgütleri, Kürt yapıları, Kürt şahsiyetleri birer birer aşılacaktır. Birer birer aşıldığını görüyoruz. Bunun işaretlerini güneyde görüyoruz. Bunun işaretlerini Rojava Kürdistan'ında görüyoruz. Batı Kürdistan'da görüyoruz. Yani Batı milyonlarca dolar bugüne kadar harcamış olduğu bu projeyi kolay kolay ona buna etkisiz hale getirmez. Kolay kolay yedirmez yani, özetle yedirmez. Bundan bizim şüphemiz yok. Bu duygularla yeni yılınızı kutluyor. Yeni bir çalışmada görüşmek üzere diyoruz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dostça kalın.